Yolu zaten biliyorsun.
Evet.
E, bir arabanın bak bakalım. Keyfini çıkar. Bakalım neyden etkileneceksin.
Evet arkadaşlar, daha önce dediğim gibi şu anda Mercedes-A M G G T S içindeyiz. dört litre bir turbo makine var. beş yüz on beygir gücünde. Zaten teknik özelliklerini siz de biliyorsunuz. Yanımda İstanbul Park'tan Utku var. Ee, ve bu sefer biraz daha tempolu bir sürüş yapacağız. Daha önceden N S X ile başka bir arkadaşla, e, birazcık yavaş gitmiştik. Şimdi biraz daha tempolu git-, gideceğiz ve daha fazla keyif alacağız. Evet, hazırız. Ben şanzımanı bu şekilde D'yi alıyorum.
Tamamsak hazırız.
Tamamız. E, tekrardan şunlara bakalım. Bu vitesin kumandası manuel veya drive olarak. Sürüş modları, motor, e, açma kapama, elektronik sürüş sistemleri, e, amortisör ayarı, burada egzoz sesi kumandası, start stop otomatiği, bu da müzik sisteminin kumandası. Tabii müzik açmaya gerek yok. Zaten motor şiir gibi olacak. Hazırım ve yola çıkıyoruz.
Hadi gidelim. Camın mı açık? Yok değil. O kadar temizmiş ki.
Camım kapalı. Evet. Çok güzel bir sürüş pozisyonu var. Motor kaputu uzun, böyle çok insana etkiliyor.
Kuralı biliyorsun, içeride kalarak.
Evet, burada içeride kalacağız çizgi içinde ve buradan sonra yapıştıracağız. Çok çılgın gidiyor.
Fren yok, bırak freni. Bir hisset ya bakalım ne olacak.
Tamam, hadi bakalım o zaman. Sürücüyle iletişime C altmış üç Coupe'ye göre çok çok daha iyi. Bunlar çok daha iyi adapte oluyorsun. Yani böyle insan vücudunun parçası gibi kullanabiliyorsun.
Bana bu otomobil şöyle hissettiriyor. Sanki senin bir organınmış ve ne tarafa dönmen, dönmek isteyeceğini önceden biliyormuş da hazırlıklı bekliyormuş gibi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bırak gazdan çek, frene gerek yok, bırak freni.
Tamam.
Şöyle akıt bakalım içeri doğru.
Şöyle dengeli gazla düzgün şekilde girelim.
Haydi tam gaz.
Erken fren yaptık ama ziyan yok.
Biraz daha fren.
İçeri kapanalım. Çok tatlı girdik. Hafiften kafadan bıraktık kendimizi ama yine güzeldi.
Biraz da aslında hızlı kaldık.
Evet. Dip gaza içi mi?
Burada kaldır.
Tamam.
Fren yapma, devam et.
Dengeli gazla girmeye.
Hadi tam gaz.
Harika.
Artık gazdan çekebilirsin.
Fren.
Artık fren. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Süper.
Gerçekten çok iyi sonuç verdi bu otomobil. Harika.
Buradan pite giriyoruz. Bu arabanın en kötü yanı tek tur olması.
Evet. Evet, maalesef tek tur ama yani yine de çok keyifli bir tur oldu. Çok teşekkürler.
Afiyet bal şeker olsun.
Sağ olasın. Otomobilden biraz daha bahsedeyim. Bu otomobilin başlangıç fiyatı, izleyicilerim için söylüyorum, bir milyon dört yüz elli bin lira G T S'in fiyatı, G T S'nin fiyatı. Benim param var, biraz daha fazla bir şey istiyorum derseniz G T R, G T R var. Onun fiyatı üç yüz bin lira daha pahalı. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Gerçekten çok keyifli, çok özel otomobiller.
Biz düz devam edebiliriz. Oraya park edebiliriz.
Tamam, çünkü bizim yerimiz oradaydı.
Ya da o C'nin önüne girebiliriz gibi.
Hı hı.
O fotoğrafçının yönlendirmesine göre durursak harika olur.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tarık abi ayağına sağlık.
Çok sağ ol, çok keyifliydi. Kısaydı ama çok güzeldi.
Güzeldi güzeldi.
Ee, çok keyif aldım ben gerçekten. Park, park butonunu...
Ben de öyle. Keşke vallahi bütün gün böyle birisi kullansa da ben de rahat rahat otursam.
Hı. <laughs>
<laughs>